Merhaba arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bir önceki derslerimizde döngü yapılarından for döngüsünü, while döngüsünü ve do while döngüsünü örnekleriyle beraber anlatmıştık. Bu dersimizde ise dizileri ilgilendiren diğer bir döngü olan foreach döngüsünden bahsedeceğim. Foreach döngüleri genellikle bir dizinin elemanlarını ekrana yazdırmak ya da dizinin elemanlarını tek tek elde etmek amacıyla kullanılır. Foreach döngüsü ile bir dizinin elemanlarına sadece okumak için erişebiliriz. Şimdi de anlattıklarımızı örnekler üzerinde gösterelim. Örneklere geçmeden önce foreach yazıp iki defa tab tuşuna bastığımızda foreach şablonu karşımıza geliyor. Buradaki parametreleri inceleyelim. Var değişken tipimiz nedir? Ne işe yarıyor? Var değişken tipimiz, örneğin var tipinde A isminde bir değişken tanımlayalım. Çift tırnak içerisinde merhaba yazalım. Eşitliğin sağ tarafına baktığımız zaman string bir ifade var. Ama eşitliğin sol tarafında ise string ifade olmadığı halde hata vermiyor. Şimdi de yine var tipinde B isminde bir değişken tanımlayalım. Değerine bir, iki, üç değerini verelim. Aynı şekilde eşitliğin sağ tarafına baktığımızda bir, iki, üç ifadesi int tipinde bir değerdir. Sol tarafına baktığımızda ise int türü olmadığı halde yine hata vermiyor. Yani var değişkeni hem string hem de int ya da herhangi bir tipteki değişkenin tipine karşılayabilir. Bu ne demek oluyor? Var değişken tipi dinamik bir tiptir. Yani karşılık olarak kendisine verilen değerin tipine girebilir. Burayı silelim. Foreach döngüsüne dönelim. Buradaki var'ı istersek silmeyiz. İstersek de var'ın yerine değişkenimizin tipini yazmak mümkün. Bu tamamen tercih meselesidir. Item ifadesi ise bir değişkendir. Item değişkeni de var değişkeni gibi istersek bunu değiştirebiliriz. İstersek de değiştirmeyebiliriz. Bu tamamen bize kalmış bir şey. Kısacası item ifadesi dizinin elemanlarını tutan değişkenimiz oluyor.
In ifadesi de İngiliz, İngilizce'de içinde anlamına geliyor. In ifadesi hangi dizinin elemanlarını sıralayacağımızı belirler. Collection ifadesi ise hangi dizi üzerinde çalışacağımızı belirtiyor. Şimdi örneklerimize geçelim. Buraya int yazalım. Köşeli parantez açıyorum. Buraya sayılar isminde bir değişken tanımlayalım. Eşittir. Küme parantezi açıyorum. Küme parantezin içine bir virgül beş virgül dokuz virgül on bir virgül on beş değerini verelim. Burada int türünde sayılar isminde bir dizi tanımladık. Bu dizimize beş tane değer verdik. Şimdi de foreach yapısında gerekli düzenlemeleri yapalım. Bu örnekte var ve item değişkenlerimizi değiştirmeyelim. Var ifadesinin yerine int yazabiliriz. Niye int yazıyoruz? Çünkü dizimizin türü int türünde olduğu için. Collection ifadesinin yerine ise dizimizin ismini yani sayılar yazıyoruz. Collection'ı silelim. Buraya sayılar yazalım. Bu dizi değerlerini ekrana yazdıralım. Console nokta writeLine diyorum. Parantez içerisine item değişkenimi yazıyorum. Buraya niye item yazdık? Çünkü bu değişken dizimizin elemanlarını tuttuğu için yazdık. Ekran hemen kapanmasın diye de for each'ten sonra console nokta readline komutumu çağırıyorum. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dizimizin elemanları ekrana geldi. Uygulamayı kapatalım. Bir sonraki örneğimize geçelim. Burayı yorum satırı yapalım. Console nokta readline yine kalsın. String türünde mevsimler isminde bir değişken tanımlayalım. Eşittir küme parantez içerisinde çift tırnak içinde mevsim isimlerini yazalım. Kış, virgül, ilkbahar, virgül, yaz, virgül, sonbahar yazalım.
Foreach yazıp iki defa tab tuşuna basalım. Buraya dizimizin tipini yazıyoruz. Yani string. Buraya herhangi bir değişken yazalım. Mevsim yazalım. Buraya da dizimizin ismini yazıyoruz. Yani dizimizin ismi mevsimler. Ve mevsimleri ekrana yazdıralım. Console nokta writeLine diyorum. Buraya ne yazacağız? Tabii ki mevsim değişkenimin ismini yazıyoruz. Uygulamayı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mevsim isimleri karşımıza geldi. Bu dersimizde dizilerde en çok kullanılan foreach döngüsünden bahsettik. Bir sonraki derslerimizde ise bol bol örnek çözüp diziler konusunun iyice pekişmesini sağlarız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.